Merhabalar, bugün sizlere domates ve birkaç malzemeden hazırladığım nefis bir lezzeti paylaşacağım. Çoğu evde eminim ki hazırlanan bir tarif. Daha önce hiç bu şekilde tüketmediyseniz kesinlikle tavsiyemdir. Akşam yemeğin yanına eşlik etsin diye hazırladığım nefis bir salata tarifi. Malzemeleri çoban salata malzemelerine benziyor. Fakat içerisine eklenen birkaç lezzetle nefis bir tarif oluyor. Tarifin ismi Bostancı salatası. yedi yüz gram domates kullandım. Kabuğunu soydum. Çok ince olacak şekilde doğruyorum. Sizler dilerseniz rendeden, dilerseniz robottan geçirebilirsiniz. Domatesin çok ince doğranmış olması lazım bu salata içerisinde. Doğramış olduğum domatesi kaseye alıyorum. Tarife iki tane orta boy salatalık kullandım. Salatalıkları da domates gibi ince bir şekilde doğrayacağım. Malzemeler çoban salatayla birebir hemen hemen aynı. Sadece üzerine hazırlanan sos farklı. O sos bostancı salatasının lezzetine lezzet katıyor. Salatalığı doğradım. Tarife biber de kullandım. beş tane yeşil biber kullandım. Biberleri de aynı domatesi, salatalığı doğradığım gibi ince ince doğradım. Büyük boy bir tane de soğan. Her salatanın olmazsa olmazı kuru soğan. Yeşil biberi, soğanı da kaseye alıyorum. Yarım demet maydanoz. Domatesi, yeşillikleri, soğanı doğradım. Tarife sumak, pul biber, isot ekledim. Sonrasında bir yemek kaşığı biber salçası, domates salçası, kaya tuzu, yarım limonun suyu, yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ilave ettim. Nar ekşisi ekledim ve karıştırıyorum tüm malzemeleri.
İçerisine eklenen isot, sumak, bol pul biber, acısını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. İçerisine eklenen biber ve domates salçası tarife ayrı bir lezzet katıyor. Hazırladığım salatayı servis tabağına aldım. Akşam için nohutlu pilav hazırlamıştım. Yanında nefis oldu. Ayran, nohutlu pilav ve bostanca salatası. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Başka lezzetlerde tekrar görüşmek üzere.